Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere şu ekranda gördüğünüz animasyonun nasıl yapılacağını göstereceğim. Önce işte Google'a falan giriyoruz. Google'a girin. Biraz yavaş. Nova Skin yazıyoruz. Buradan direkt Wallpaper'a tıklıyoruz. Yüklenmesini bekliyoruz. Ben denemek için bakmıştım. Mobil siteye gidebilir miyiz diyoruz. Ben tabletten girdiğim için evet diyorum. Evet, süpürge çalışıyor. Biraz bağırmam gerekli. Çok özür diliyorum. Evet, buradan biz istediğimizi seçiyoruz. Hangisi? Şunu seçelim. Şu ikili olanı. Lan kapat lan. Lan kapat süpürgeyi. Gelmesini bekliyoruz. Bir de, evet. Şimdi önce kendimi yapayım ben. Benim skinimin hmm, yanlışına tıkladım. Ben miner'ım, ben miner olmam lazım benim. Evet, benim skinimin adı Gabriel seksen N. Buradan arkadaş simgesine tıklıyoruz. Evet. Ve öbür arkadaşımızın üstüne tıklıyoruz. İstediğimiz bir tane seçiyoruz. Şunu seçeyim ben. Evet, böyle oldu. Ondan sonra burada bakıyoruz. Small olabilir. Ben medium deneyeceğim bir kez. Medium'u hiç denemedim. Ya öf! Video çektirmediniz adama. Buradan download diyoruz. İndirme başlıyor. Ve ondan sonra tıklıyoruz. Resmi şu an kapının dibinde. Hiç ne yapacağım belli değil. Ayarlıyoruz. Ayarla diyoruz. İşte seçiyoruz nereye ayarlayacağımızı. Bu evet böyle orta gözüküyor. Daha büyüklerinde yapabilirsiniz mesela. Ben bundan sonra bir de büyüğünü deneyeceğim. Size iyi oyunlar.